Elif hazır mısın?
Hazırım.
Sesin çıksın bağır, tamam mı bir tanem?
Tamam.
O zaman Okan 3, 2, 1 fırla.
Okan kıymayı al, kıymayı. Galeta ununu al.
Oo, salına salına alır 15 malzemede ne var Allah aşkına?
Galeta unu. Un al, un. Ay un nereden? Galeta unu al. Galeta unu al Okan. Yumurta al, yumurta, yumurta Okan. Patlıcan. Domates, biber.
Son 1 dakika.
15 malzemeyi alamazsa yuh diyeceğim gerçekten.
Patlıcan, domates, biber. Limon al. Helvayı al, helvayı.
Alamaz, yapamaz.
O başka ne?
15 parça bir şey alamadı.
Ay, ne alacağımı unuttum. Okan hadi. Okan.
Son 30 saniye.
İçecek olarak bir şey istiyor musunuz?
Okan hadi. Okan hadi, hadi ne yapıyorsun orada?
Alamadık galiba.
Cevizi aldın mı?
Elif malzemeleri söylesene.
Cevizi.
Son 10, 9,
9,
Salça aldın mı?
8,
Salça,
8,
7,
salça.
7.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hepsini aldım.
Aldın mı?
Evet.
Vallahi Okan rahat rahat geldin.
Emin misin?
Yok bir eksik almış.
Ama Elif senin de sesin çıkmadı annem ya.
Eksik.
Gelin bakalım bu tarafa doğru.
Eksiğimiz yok. Eksik yok, eksik yok.
Yok mu?
Yok yok.
Gerçekten.
Tabii tabii.
Olmaz zaten 15 malzemede ne var?
Son anda cevizi duydu ama. Son anda.
Elif malzemeleri söylesene.
Cevizi aldın mı? Cevizi.
Cevizi nasıl unuttum ya?
Ya.
Yo almışım.
Ha almışsın, ikinciyi aldın.
İkinciye, ikinciye almışım pardon.
Tamam.
Cevizi unuttum zannettim ya.
Ha.
Bir eksik var ama işte.
Malzeme o kadar mı ya?
Bu kadar malzemeniz.
Baksana.
Hani helva nerede helva?
Bir poşet.
He.
Vallahi aynen bir poşet.
Köfteyi neyle yapacaksın köfteyi?
Doyurmaz mı bunlar bizi diyorsunuz?
Galete.
Köfteyi neyle yapacaksın?
Galete yumurta.
Kıyma?
Ana malzeme nerede ana malzeme?
Soğan.
Ya burada kıyma.
Hayır, onu desene.
O ne kadar kıyma öyle?
Ya biz 15 parça malzeme
Soğan burada canım.
Bir parça kıyma almış.
tatlı yaptık, tatlı.
Peki.
Helvayı neyle yapacak helvayı?
Neyi?
Helvayı?
Göster.
He, hazır helva.
Bununla yapılacak. Hazır helvayı önünüze
Ben sizi düşürmek
Hayır.
koymayacağız.
için sordum.
Ama işleyeceğim bunu.
Ben sizi
Gerçekten hazır helva.
Eğer bunu sizin yaptığınız gibi hazır ekmekle ya da hazır bir şeyle yaparsan tamam bunu işleyeceğim, bunu işleyeceğim.
İnanmıyorum. Cidden şok oldum şu anda.
sizin derken ben hazır hiçbir şey yapmadım.
Ben görmedim.
Gerçekten şok oldum ha.
Onu görmedim ama ben.
Ben sizi düşürmek için sordum.
Hazır helva. Ben
Hemen paketi
Evet ama bunu bu
zannettim.
gösterdiniz.
şekilde önünüze koymayacağız.
Ben kavuracak zannettim.
Ama bir sabret, izleyeceksin.
Oo yok yok bitti.